Selam arkadaşlar. Bugün yine Hitman 3 oynuyoruz. Story modundayız. 6. bölüm final bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bugün neler olacak? Hatırlarsanız en son bölümümüzde bir davete katılmıştık. Şarap mahzenlerini dolaşmıştık ve sonunda iki tane hedefimizi öldürmüştük. Ve son bölüm olan Untouchable bölümüyle karşınızdayız. Bakalım neler olacak. Hiç bekletmeden oyunu açıyorum. Buraya kadar çok büyük emek verdik arkadaşlar. Çok badireler atlattık. Güzel aşamalardan geçtik. Bakalım en son ne olacak? Nelerle görüşeceğiz? Nelerle buluşacağız? Heyecanla oyunumuzu bekliyorum.
Are you still here?
Evet, değişik bir başlangıç oldu.
Still clinging on to your self-image?
Evet, şu an
Agent 47, the Apex Predator.
rüyada mıyız acaba? Apex Predator bizim oynadığımız önceki bölüm. Onu anımsadı yanılmıyorsam. Evet, şu an kontrolü verdi bana ve başladım. Karanlık bir odada yürüyüşe doğru gidiyoruz. Evet, değişik bir başlangıç oldu bizim için.
Always hiding behind
Hayal gibi bir şey başladık. Yanılmıyorsam rüya görüyor şu an. Evet.
Was perfection its own justification?
Sedyede yatan abimiz.
Or a willful distraction? A world built contract by contract to shield you from the uncomfortable truth.
Tabii bunlar evet önceki bölümleri hatırlıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız ölü bir abimiz vardı. Onu gizemli ölümünü araştırmıştık. Evet, bu bayanı hatırladım.
You're exactly the tool they bred you to be.
Dediğim gibi en sonda bu bayanı öldürmüştük.
<laughs> Quite a piece of work you are. How could you possibly function on your own? You never even had a name.
Kanlar içinde yüzüyor. <laughs>
Until I gave you one.
Bakalım ne zaman uyanacak rüyadan.
That's him. Burnwood never ceases to surprise me. You really are a most singular individual. And to think
Buraları geçemiyor muyuz acaba? Ona bir bakayım dedim ama. Yok, hayır, geçittirmiyor.
she wanted me to put you down.
Tamam, biraz daha izleriz. Zaten şu an artık geldi.
Lucky for you, I never throw away anything useful.
Ameliyat gibi bir yerdeyiz arkadaşlar.
Prepare the serum.
Son bölümde finish'i Diana ile tango yaparak bitirdik ama bu bölüm biraz enteresan başladı açıkçası.
Forgetting's not so bad. Done it before.
What's he doing? Is he still looking at us?
Evet, bahsettiğim tango şu an zaten geldi.
I'm afraid so. Poor sap just won't accept his days are done.
Perhaps I should take him out to the woods and set him free.
Oh, it's a classic.
He was a loyal tool, but everything goes the way of the horse and cart eventually.
I couldn't agree more.
Are you done? The toxins are playing into your fears. Don't let them.
Evet, acaba kaçırıldık mı? Hani o şekil mi başlayacak acaba?
Come on.
Bir yerden kurtulmaya mı çalışacağız?
Gotta get your head straight.
Sanki öyle bir izlenim edindim. Şimdi de karanlık bir orman. Bu da şeyin girişi değil mi bu? Hani gizemli ölümü araştırdığımız bölümün girişi gibi geldi bana.
She wants me dead.
Evet, 3 tane mezar taşı.
She has every right to after what we did. But that's not what is really going on.
Burnwood. James Burnwood. 9 yıl yaşamış sadece.
She chose power. In the end, she was just like them.
80-89.
No. She found a way to turn Edward's own cleverness against him. The rest is up to you.
I don't know how.
Bakalım.
You do know.
Diana.
Once you dispose of Edwards, I will dismantle Providence from the top down. It will finally be over.
Finalde çok enteresan şeyler bizi bekliyor.
All you have to do is embrace the past.
Yani değişik bir giriş oldu. Bakalım hani gitgide heyecanlandım şu an. Vay vay. Arabayı patlatıyor. Evet, dediğim gibi bir rüyadaydı, bir yerdeydi. Şu an uyandı. Ameliyat masasından kalkıyoruz şu an. Evet. Bizi buraya nasıl geldik, nasıl şu an bilmiyorum ama neyse başlayalım. İlk olarak klasik doktorumuzu indirelim o zaman aşağı. Selamun aleyküm. Doktor abimizin kıyafetini giyelim. Fix olarak. Evet, klinik gibi bir yerde başladık. Elemanı da şuraya atalım ki ne olur ne olmaz. İz bırakmayalım. Enteresan bir başlangıç oldu. Şurada bir şey var hocam, alalım bunu. Laboratuvar giriş kartı gibi bir şey herhalde. Başka almamız gereken bir durum yok. Tamam hocam, şurayı açalım. Bir güvenlik görevlisi ve bir doktor var gene yine.
We need to find a catchy name for it. For when we go commercial, I mean. You figure this thing has commercial applications?
Şuraya girsem şüphelenirler mi?
Who'd want to have their minds wiped?
Ya bir sıkıntı olmadı.
Not wiped, obviously.
Ya buraya niye girdik? Girmenin de bir anlamı yok.
But that's just fine-tuning.
Bir şey yokmuş orada da açıkçası.
Okay, right now the serum erases long and short-term memory banks wholesale.
Her neyse. Bunların arkalarından dolaşsam, geçsem problem olur mu?
But in a couple of cycles, we'll be able to isolate the effect to individual memories.
Olmaz. Niye olsun ki?
Imagine if you could Pluck out childhood traumas.
Şunu da kapatalım.
Avoid combat trauma.
Evet. Şimdi bakalım. Evet, şurada bir giriş var. Buraya girmeye çalışacağım ama key kartım yok. Biz almıştık az önce o key kartı ama arkadaşlar bir şifre bulmam lazım. Şifreyi nereden bulabilirim? Bilgisayarda var mı? Şurada bir şey var. 1979. Bunu yer mi acaba? Bunu bir zorlasak. Şarapta yemişti hatırlarsanız. 1979 desek. Evet. Gayet güzel oldu. Levyeyi aldık. Levye ile şurayı açacağız. Evet. Zorlayalım bakalım. İşte bu. Vay vay vay. Arkadaşlar biz trendeymişiz meğerse. Hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim. Vallahi şaşırdım. Çok bayağı şaşırdım. Şu an dumur oldum. Biz nereye gideceğiz? Yukarı mı zıplayacağız? Hocam nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Evet. Kenardan. Harika oldu bu ya. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar grafiklere bakar mısınız? Şu an bir vagonun içine bizi hapsetmişler. Hastane gibi hiç de fark etmedim yani. Ta ki şuraya çıkana kadar. Evet, yanılmıyorsam makiniste kadar gideceğiz biz. Bakalım şuradan bir devam edelim, neler olacak. Bir tane abimiz var orada. Problem değil. İndiririz. Hocam sigara içme sağlığa zararlı. Bunu burada bıraksam bir problem olmaz herhalde. Kıyafetini de alalım gelmişken. Başka alacağımız bir şey var mı? Var. Silahı da alalım. Bir şey daha var. Evet, bir anahtar daha bulduk. Herhangi bir hikaye şu an gelmedi önüme. O yüzden ben devam ediyorum. Evet, içeride bir takım abilerimiz var. Şimdi buradan geçiş var galiba. Evet. Hocam şura nedir? Burayı açabiliyor muyuz burayı? Yok. Buraya maymuncuk tarzı bir şey istiyor. Aa, şunu alalım. Bu tamam, bu şuradaki yer. Şuraya takacağız bunu arkadaşlar. Bunu bir aktif edelim. Turn on diyelim. Niye açtık? Yukarıya açtık. Oradan devam edelim. Güzel. Abi çok seviyorum bu tarz şeyleri ya. Çok iyi oldu bu. Güzel bir bölüm oldu. Bakalım. Tabii kimliğimizi de afişe etmeden oyunun keyfini çıkarmam lazım. Finale yakışır bir bölüm olmuş gerçekten. Hani çok güzel gidiyoruz arkadaşlar.
İki tane eleman var. Şimdi sorunsal şu. Yukarıdan mı gideceğiz, aşağıdan mı? Önce bir aşağıyı zorlayacağım. Ama kapı kilitli. Bu kapıyı da illegal açmak istemiyorum. Ha, buradan çıkış var. Çok iyi, çok iyi. Çok güzel. Camlardan da geçebiliyoruz. Harika. Süper hocam, süper. Tekrar. Yo, oraya çıkmayalım, oraya çıkmayalım. Camdan bir içeri girelim.
The Ether Corporation bought this train for sample backup storage.
Fakat burası kalabalık gibi. Şuradan da geçerim ben hocam. Kimsenin de ruhu duymaz yani. Zaten camlar buz tutmuş. Onlar beni göremiyor. Evet.
Way I
Burayı da geçtik. Sırada şurası var hocam. Aman aman aman. Dikkat çekmeyelim. Ne olur ne olmaz. Bir direktif vermiyor mu bize? Hayır, hayır. Herhangi bir şey de yok. Tamamdır hocam. Biz bir içeri girelim bakalım ne var ne yok. Şu abimiz uyuyor şurada. Şöyle girsem, kapıyı da kapatsam beni görmez. Ama ben nereden çıkacağım sonrasında? O gitti. Tekrar açalım. Güzel. Çok temiz oldu. Böyle bir şey zaten bekliyordum. Tamam hocam, devam edelim. Çok güzel, çok güzel. Kenardan kenardan, yandan yandan. Hocam kimsecikler var mı? Yok. Devam. Şöyle odunların üzerinden tırmanıp işte inelim. Baktığın zaman kimse var mı? Yok. Ortam müsait. Burası atölye gibi bir şey herhalde. Trene her şeyi koymuş adamlar ya. Şu kapı nedir? Kapalı hocam. Giriş var mı? Yok. Camlara bakalım. Camlar temiz. Mecbur içeri gireceğiz. Şimdi içeride 3 vatandaşımız var. Şu abi dürbünle bakıyor. Bunun arkasından geçer miyim? Bir kapıyı açalım. Kapıyı açalım. Hayır. Yalnız sadece o abi tanıyor beni. Diğerleri tanımıyor. Şöyle gelip gazete okusam bir şey derler mi? Demezler. Kim ne der ki? Yeni Dünya gazetede de başlıklı. Abimiz inşallah bizi tanımaz. Koreli abimiz evet tanımadı. Tamam hocam, biz işimize devam edelim. Gençler iyi çalışın. Güzel. Burayı da geçtik. Arkadaşlar şu ana kadar çok güzel gidiyoruz. Evet. Şurada bir anahtar var. Camdan geçme şansımız var mı? Var.
Evet, yine güzel bir geçiş oldu. <laughs> Yalnız ben oradan atlamak için bastım. Adamı çektik içeri. <laughs> Güzel oldu, neyse. Önemli değil. Oo, orada bizi keşfedecekti az kalsın. Hemen diğer vagona geçelim. Kimsecikler görmeden. Şurada ne var hocam? İçeride geçelim bakalım. Burası sanırım bar kısmı. Evet.
Where are we supposed to be exactly? Ukraine?
Bunlar konuşuyor ama ben geçsem bir şey olur mu?
Well, it's safe, Blizzard.
Yok, bir sıkıntı olmaz.
Nah, somewhere in Romania.
Hocam siz muhabbete devam edin. Ben buradan geçerim.
We're on a loop from Zagreb.
Alkolü fazla kaçırmayın. <laughs> Güzel. Hocam burayı da geçtik. Efsane gidiyoruz yani. Şu an efsane gidiyoruz. Bu nedir hocam? Sabun. Sabun. Askerlerin ihtiyacı olur tabii sabuna. Aman aman aman. Az kalsın yakalanıyorduk. Yandan yandan. Yandan çarpılı gidiyoruz bakalım. Evet. Burada bir tanesi uyuyor. Girsek uyanır mı? Uyanacağını pek zannetmiyorum. Yalnız bunu da susturmam lazım. Susturmadan şu kıyafeti giysem. Evet, hiçbir sıkıntı olmadı. Şu nedir hocam? Alalım bunu da. Tamam, zaten dışarıdaki artık tanıyor beni? Tanıyor hala. Yandan sıyrılırım ben ya. Yalnız silah. Silahımız var mıydı ya? Silahımız var. Tamam. Acaba adamı öldürse miydim diye düşündüm ama şurada ne var hocam? Açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Gayet güzel. İşte bu. Aradığım silah buydu açıkçası. Silah işime gelir. Başka almam gereken bir şey yok galiba.
Hey. Yeah, hey.
Hadi buraya da girelim. Ne var ne yok bakıyoruz vagonlara tek tek.
Grab me a soda or something So when you're heading back this way.
Çünkü yine bir anahtar buldum. Evet. Yalnız story modu aktif değil arkadaşlar. Bu biraz... Gerçi gidiyoruz tabii, vagonun başına doğru da gidiyoruz hani. Ne önerebilir ki onu düşünüyorum. Şurayı bir kapatalım. Kimsecikler görmesin. Yukarı doğru bir çıkalım bakalım. İçeride çünkü birileri var. Buradan izin vermiyor bana. Burada <laughs> ışığa çarptık ya, şaka gibi. Ölüyorduk durduk yerde. Her neyse şuraya bir girelim hocam. İki tane adam var. Bunları indirsem ses çıkar mı ki? Eleman da sigarasını içiyor. Hocam ben bunları indireceğim.
Temiz oldu. Temiz iş oldu. Kimse duymadı. Siz de çaktırmayın. Kimse duymadı. Tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Başka bir silah ihtiyacım yok şu an için benim. Yani bunları da bir yere taşımayacağım. Taşıyacak bir yerim yok çünkü. Hani sisteme sızamıyoruz şu an. Her neyse devam edelim biz yolumuza. Evet, orada bir arkadaş var. Yine arkadan dolanıp onu ekarte edelim. Kimse duymadan. Aslında aşağı itsem daha mı güzel olurdu bilmiyorum ama neyse. Artık boğazladık bir kere. Tornavida var hocam. Tornavidayı alalım hadi. Belki lazım olur. Bölüm ya sonuçta ne olacağı belli değil. Şu nedir? Fuse buldum. Fuse'u da alalım. Fuse'lar her zaman lazım oluyor. Önceki bölümlerde bunu yaşadık. Biraderin silahı dursun. Silahımız iyi şu an. Kapıyı neyle zorlayacağız? Bizim levyemiz vardı. Levyeli izin vermiyor. Bununla mı açacağız? Ha, bu piklakmış. Tamam. Bu evet, maymuncuk gibi bir şeymiş bu. İyi ki almışız oradan. Yalnız 3 tane eleman var burada. Burayı kapat. Şu yukarıdan geçemez miyiz hocam? Yine mi izin yok? Ha, var, tamam. Bu sefer güzel oldu. Yalnız buralar karışık. Buralar karışık. Hocam bir şey gördüm orada. Onu tamir ediyormuş gibi yapar mıyım? Evet. Aa, flash verdim adamlara. Adamlara flash verdim. Ha, şaka gibi. Çok iyi oldu ya. Ben oraya blending yani yaparız. Hani tamir ediyormuş gibi yaparız diye düşünüyordum ama neyse. Bu arada aranıyorum. Güle güle birader. Eyvah eyvah eyvah. Yakalandım mı? Yakalandım. Arkadaş ölmüyorlar da ya. Çok pis yakalandım yalnız. Onlar da bana flash attı şu an. Hayır hayır hayır, bunu yapmamalıydım. Yakalanmasak iyiydi ya. Abi yakalandık, kötü oldu şimdi. Ne güzel gidiyorduk.
Hocam ne güzel gidiyorduk. Nereden yakalandık biz bu işe? Arkadaşlar kötü oldu ya. Finalde, evet, finalde büyük bir hata yaptık. Yani oraya çabuk daldım. Oraya flash'ı vermemeliydim. Daha dikkatli olmam lazım. Evet. Şu arkadaşı şey yapalım. Dediğim gibi şunları bir toplayalım. Burada bir sorun yok. Bu bölümü rahat geçtik de şurada sıkıntı vardı. Üstten geçebiliyor muyum? Geçiyoruz. Hocam şurada sıkıntı vardı. Şuraya hızlı daldık. Buraya basmayacağız demek ki. Şuraya saklanmayı deneyeceğim. Bakalım bu sefer yiyecek mi? Evet, şimdi oldu. Hocam tehlikeli sularda yüzüyoruz ama hocam yakalandık gene.
Hold on a second, Rambo.
Olamaz ya. Gene mi yakalandık? Hocam yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Tekrar alıyoruz. Arkadaşlar kötü takıldım yani. Gerçekten bunu beklemiyordum. Bu sefer seni iteceğim. Oh be, istediğim buydu işte. Tamamdır. <laughs> Belki bu sefer uğur vardır arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim. Yani flash atınca şüpheleniyorlar. Arkalarından geçince şüpheleniyorlar. Ben burayı nasıl geçeceğim hani? Kafayı çarptık gene ya. Bir anda silahımız dursun, ne olur ne olmaz. Buldum arkadaşlar. Biz buraya niye yukarıdan geçiyoruz ki? Aşağıdan geçelim. Hani niye aşağıdan geçelim? Çünkü belki almam gereken bir şey vardır burada. Hani ne bileyim gene birilerinin kıyafetini falan giyerim. Şu an tanınıyorum çünkü. Doğru, ben unuttum yani hakikaten.
It's ridiculous, if you ask me. A whole train full of mercs to guard one guy.
Arkadaş var.
You do know who he is, right?
Sure. Everyone's very impressed.
Hocam şunları ekarte edip üstlerini giysem tanınır mıyım acaba?
I get it. And if you want some kind of elaborately planned calamity or a convenient heart attack, sure, he's your man.
Elemanlar hiç hareket etmiyor yalnız ya.
But how does he manage in a brawl? I'm willing to bet this guy doesn't hold a candle to any of us. Too much sneaking around and freaking out, too little fighting.
Ve onların da kıyafetleri aynı. Hani bir işe yaramıyor şu an benim.
Right.
You feel like putting that theory to the test?
I just might.
Yukarıdan devam. Burayı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O arkadaş gittiğinde onu aşağı itsem ne olur?
Çok da temiz oldu ha. Hiçbir şey olmadı. Yokluğunu bile fark etmediler elemanın. Yalnız şu beni seziyordu. Hepsini tek tek aşağı atacağım. Başka çare yok. İtemedim. Şimdi oldu galiba. İki tarafı da güvene aldık. Daha dikkatli. Evet. Evet. Burayı da geçtik mi tamamdır. Ama hemen açmayacağım kapıyı. Çünkü bu buradan beni izliyor. Bu arkasını dönünce gireceğim içeri. Hadi hocam dön arkana artık. Dön. İşte budur. Temiz iş oldu. Tamamdır. Evet. Az önce yine buradaydık. Bu buna selam duruyor. Bu galiba bunların başı arkadaşlar. Hocam sen gel şöyle. İşte budur. Temiz iş oldu. Kıyafeti bir değiştirelim. Üstad biz galiba şu an bunların komutanları olduk. Silahı da alalım. Ne olur ne olmaz. Şu neymiş bakalım. Şimdi geldi story. Evet. Trenin raporu geldi arkadaşlar. Elimde silah olsa bir sıkıntı olur mu? Bilmiyorum ama olmaz herhalde. Ben artık komutanım çünkü neticesinde. Şunları da topluyorum ama boşa mı topluyorum bilmiyorum. Almam gereken başka bir şey var mı? Bakalım. Şunu bir zorlayalım. Yine bir fuse bulduk. Fuse'u toplayalım. Bu arada arkadaş bize doğru geliyor, kapıya doğru. Ha tamam. Bizlik bir şey yokmuş. Evet. Hiçbiri tanımıyor. Çok güzel. Hatta veyahut da selam duruyorlar. Selam durun gençler bana. Çok güzel be. Evet, iyi oldu bu. Aferin, komutanınız geliyor.
Good to see you.
Aferin asker. Ne yapalım?
Right.
Konuşalım bir bakalım.
Low vis out here. That you, Chief?
In the flesh.
Everything under control? Orson here had one of his feelings.
Everything's on rails. Now move aside.
Evet, bir şeyler konuşuyor. Ana vagonla.
Yeah?
Evet, izin verdi geçmeme. Verecek tabii, komutanlıyım ben.
He's up and about.
Şuradan aşağı salalım kendimize. Bayağı koca tankı yerleştirmişler ha. Vay yavrum vay. Finale doğru mu geliyoruz yoksa? Hocam çok iyi oldu ya.
Yalnız bu, evet, silahı bırakmam lazım. Bunu da bırakmam lazım yoksa tanır. Başka bir şey yok. Evet. Hocam hedefi gördük şu an. Çok güzel oldu. Abi her şey bitiyor mu yoksa? Buraya kadar mı? Buraya kadar mı bütün emekler? Burada kim var? Kimse yok. Çekil bakayım evladım. Bura neymiş? Her neyse buraları bir geçelim. Nasılsa tanımıyorlar. Evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar sunucu odasına geldim. Artık çok çok az kaldı. Çok az kaldı. Koca bir oyunun sonuna gelmek üzereyiz. Arkadaşlar evet, evet, evet geçelim. Bildiğin adamlar trenin içinde ofis yapmış çalışıyorlar ya, şaka gibi. Evet, şu nedir hocam? Aa, bu vagonu ayırıyor buradan. Harika be, muhteşem bir şey bu. Güle güle, evet, geri kalan iptal arkadaşlar. Bütün askerler devre dışı. Şu an tamamen baş başa kaldım hedefimle. Toplantı odasına geldik. Evet, tek başına kaldı eleman. Abi çok iyi ya, çok iyi ya. Evet arkadaşlar, hedefime geldim. Serumumuzu alalım. Yavaştan yaklaşalım. Acaba yanındakinin gitmesini mi bekleyelim? Evet. Hayır, yanındaki değil, o aynaymış. Arkadaşlar bitiriyorum. Hepimiz için, <laughs> sizin için bitiriyorum. Ve evet, bu iş burada biter. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşte final, işte son bölüm. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
This is what it means to lose everything.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir seri oldu benim için. Harika oldu.
It's mine to make.
Güzel anılar biriktirdim sizlerle. Sizler de bana eşlik ettiniz bu konuda.
Oh. <sighs> Forgive me, I seem to have, what were we talking about?
Evet. Artık son bölümümüz.
Don't worry. We were done.
Evet. Kahramanımız trenimizi durduruyor. Yeni maceralara çıkmak üzere trenden iniyor. Dediğim gibi her şey bu montla başlamıştı. Yine bu montla bitiyor. Gerçekten çok güzel bir final oldu. Çok güzel oldu. Çok emek verdik. Evet, her şey için çok teşekkür ediyorum. Yeni oyunlarda tekrar görüşeceğiz tabii ki. Yeni videolarım için beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.